Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 2 patates, 2 havuç ve bir tane kabaktan oluşan nefis bir kahvaltılık tarifim var. Öncelikle patatesleri rendenin büyük kısmıyla rendeliyorum. Kenarıya doğru toparlıyorum. Diğer sebzeleri de aynı yerde rendeleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra bütün sebzelerimizin suyunu sıkacağız. Kabakların kabuklarını soyarak kullandım. Dilerseniz soymayı da bilirsiniz. Eğer evde kalabalıksanız bu miktarları arttırabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kabakları da rendeledim. Havuçları da aynı şekilde devam ediyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Şöyle kabak ve patatesin suyunu sıktım. Havucunkunu sıkmadım arkadaşlar. 2 tane taze soğan, yarım bağ maydanozu ince ince doğrayarak içerisine ekliyorum. 2 tane yumurta ilave ediyorum. Bu tarifimizin en önemli püf noktası irmik. 3 yemek kaşığı dolu dolu irmik kullanıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum ve bir miktar da karabiber ekledim. Sizler baharat ve tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlama yapabilirsiniz. Daha sonra iyice karıştırıyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Evdeki malzemelerle hazırlıyoruz. Gerçekten çok pratik ve çok da lezzetli bir tarif çıkıyor ortaya. İyice karıştırmanızı tavsiye ederim. Hele ki elinizle de yoğurabilirsiniz. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağı aldım. Yağ iyice ısındıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum karışımı şöyle yumak şeklinde yuvarladım ve daha sonra hafif üzerine bastırarak tavaya alıyorum. Mutlaka yağın ısınmış olmasına özen gösterelim. Ben kendimiz yiyeceğimiz için elimle yaptım arkadaşlar. Satış ve misafir olsaydı eldivenle yapardım kesinlikle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dilerseniz kaşıkla da dökebilirsiniz. Bu şekilde daha rahat oluyor. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Her iki yüzeyini kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan cevaplayabilirim. İnanın lezzetine doyamayacağınız bir tarif. Dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz sahurda, hatta iftarda tüketebilirsiniz. Kesinlikle yağ çekmeyen güzel bir tarif oluyor. Orta ateşte pişirmenizi öneriyorum. Sebzeler gayet güzel pişiyor arkadaşlar. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Şöyle iki kaşık yardımıyla çevirirseniz parçalanma da olmayacaktır. Nasıl güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz. Dilerseniz ayran, dilerseniz çayla tüketin. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, gayet güzel bir şekilde her iki yüzeyini de dilediğim kadar kızarttım. Sizler de nasıl seviyorsanız o şekilde kızartabilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Diyet için de çok uygun. Eğer diyet için kullanacaksanız mutlaka fırında pişirebilirsiniz. Bizim evin en sevilen tariflerinden bir tanesidir. Mutlaka yapın, deneyin. Evet. Yaklaşık verdiğim ölçülerden 2,5 tava çıktı arkadaşlar. Son olarak gördüğünüz gibi yazında kabak çok bol olduğu için haftada bir kere en az ben bu tarifi yapıyorum. Çocuklar da çok severek yiyorlar. Evet, artık sunuma geçerek bir de sizleri iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, koyduğum yağ o şekilde duruyor. Şöyle iç dokusunu da göstereyim. Of of of, dışı kıtır kıtır böyle, içi yumuşacık. Mis kokulu harika bir tarif verdim bugün sizlere.
İçi de gayet güzel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Mutlaka yapın, bana dua edersiniz. Bir güzel tarifimin daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Her şekilde sizlere göstermek istiyorum ki rahatlıkla, gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.